Merhabalar. Ee, uzun maratonun dokuzuncu basamağındayız. Ee, ne durumdasınız? Öyle de öğleden sonra yemek sonrası şöyle bir bakayım. Fena değil. Yani hafif uyuma eğilimli olanlar olmakla beraber. Ee, evet, daha durun bakalım, uyumaya vaktimiz yok. Daha benden sonra üç arkadaş daha var. Bir de ben varım. Yani e, şeyi garanti ediyoruz şimdi. Ee, benim konuşmamın sonucunda bir mutluluk olacak. Kimisi vay be adam ne güzel konuştu diye mutlu olacak. Kimisi de oh bitirdi diye mutlu olacak. Ama bir mutluluk garantisi var. Ee, konuya bir fıkrayla başlamak istiyorum. Konuyla da bağlantılı olarak. Şimdi Nasrettin Hoca bir gün evinin önünde e, bir yerde bir şeyler arıyormuş. Komşusu bunu görmüş. Demiş ki ya hayırdır hoca, ne yapıyorsun? Demiş ki anahtarımı kaybettim, onu arıyorum. Nerede kaybettim, ben de yardımcı olayım demiş. De- demiş ki evin içinde kaybettim. E niye burada arıyorsun? E burası daha aydınlık demiş. Yani bizim de problemlere bakış açımız böyle. Ne kolayımıza geliyorsa o tarafa eğilim gösteriyoruz. Ve problemi tabii yanlış yerde arayınca çözümünü e, bulmakta sorun oluyor. Ben e, bugün size gelecek üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi gelecek ne kadar güzel bir kelime değil mi? İçinde umut var. Böyle gelecekten bahsettiğinde herkesin içinde biraz umut doğuyor. Gerçi bir kısım depresif tiplerde bardağın diğer yarısı da boş olacak ama e, da duyar gibiyim. Ama gelecek umut verir bize. Hele de bu bizim amaçladığımız bir gelecekse. Bu geleceği tasarlamışsak ve o tasarladığımız yolda gidebiliyorsak işte o zaman daha da umutlu oluyoruz. Peki geleceği tasarlayabilmemiz için önce bir geleceğimizin olduğunun farkında olmamız lazım. Farkında olmak yani ne kadar önemli bir kelime. Bir şeyin farkında değilsek onu tabii ki çözemeyiz. Neyin farkında olmalıyız? Ne yaptığımızın farkında olmalıyız. Ne amaçla yaptığımızın farkında olmalıyız. Nasıl yaptığımızın ve yaptığımızın sonucunun farkında olmalıyız. Farkındalık. Şimdi farkındalık o kadar önemli bir kelime ki ben psikolojik danışmanım. Bizim psikoloji ekollerinin içerisinde hemen hemen hepsinde farkındalığa vurgu yapılır. Her biri kendine göre bir farkındalık vurgusu yapar. İşte psikanaliz der ki bilinçaltını fark etmek lazım. Yat bir çocukluğuna ineyim, bilinçaltını beraber fark edelim. Ya da danışan merkez der ki sen doğuştan potansiyelin var, onu fark et, kendini gerçekleştir. Gestalt der ki sen bir bütünsün. Sorunların varsa demek ki o bütünü kaybetmişsin, onu bulman lazım. Varoluşçular, yaşamın bir anlamı vardır. O anlamı kaybedersem sorunu kaybetmen. Anlamı bulalım. Peki bilişselciler her şey düşüncede biter der. Davranışları oluşturan Otomatik düşüncelerini bul, değiştir, her şey değişsin. Şimdi özet bir farkındalık. Niye farkındalık? Çünkü bir problemi fark etmezseniz o problemi çözemezsiniz. O zaman demek ki önce fark edeceğiz. Problemimizi fark edeceğiz. Bir geleceğimizin olduğunu fark etmemiz lazım. Peki bizim gençlerimiz bu durumda nasıl? Ee, ben bir rehberlik çalışması için bir lisede e, konuşma yapıyordum öğrencilere. Öğrencilerin bir kısmı pür dikkat dinliyordu. Bir kısmı işte yarı e, dikkatli dinliyordu. Bir öğrenci vardı ki arkalarda bir yerde, şöyle göstereyim, şöyle bir arkalarda. E, pek dinlemiyor. E, olayla alakası yok. Ben başka yerlerde. Merak ettim. Yani kendimce çok önemli bir konudan bahsettiğimi düşünüyorum. Geleceği konuşuyoruz. Geleceği planlamaktan konuşuyoruz. Ne olacaksını konuşuyoruz. Gittim yanına. Dedim ki arkadaş ne haber? Senin dedim durumlar nasıl? Gelecekle ilgili planın nedir? Sen gelecekte ne olacaksın dedim. Çok güzel bir Adana ağzıyla dedi ki bir şey oluruz zar. Ben o gün çok önemli bir şey fark ettim. Fark etmek adına. Biz öğrencilere istediğimiz kadar şeyler konuşalım. İstediğimiz kadar öğretmeye çalışalım. Onlar kendi geleceklerinin farkında değillerse bizim yaptığımız şey havada su dövmek. Dolayısıyla insanlar öncelikle kendi geleceklerinin farkında olmalılar. Peki geleceklerinin farkında olmazlarsa ne oluyorlar? E, görüyoruz işte, yaşamın akışına kendilerini bırakıyorlar. Önlerine durum ne çıkarsa ona göre şekil alıyorlar. Sonuçta belli, kader, kısmet, şans olmadı, ulan sistem bozuk. Aşamıyoruz bunu. Ama bence daha acı, konuşmamız gereken yer başka bir yer. Peki farkında olanlar ne yapıyor? Yani geleceğin farkında olanlar. Gerçekten okullarımızda farkında olan çocuklar da var. Bir geleceğinin olması gerektiğinin ve bu geleceği kurabilmesi için de kendisinin çabalaması gerektiğinin farkında olan çocuklar. Ne yapıyorlar? E, geleceklerini kurmak için çalışıyorlar. Peki farkında olarak mı çalışıyorlar? Geleceğin farkındalar ama o geleceği kurmak için yaptıkları şeyin onları nereye götürdüğünün farkındalar mı? Şöyle bir tahminim var benim. Şimdi altı yedi yaşında ilkokuldan giriyorsunuz. İlkokulun bitişine doğru diyorlar ki ortaokul var, oraya gideceksin. Çocuk hop bir başka Eylül'de ortaokula başlıyor. Ortaokulu okuyor. Diyorlar ki işte sınavı var, Anadolu Lisesi var, şu var, bu var. Hadi çalış diyorlar. Çocuk çalışıyor, liseye gidiyor. Lisenin sonunda üniversite sınavı var diyorlar. Hadi üniversite sınavına çalış. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Ondan sonra üniversiteyi kazanan kazanıyor. Ben şimdi kazananlar üzerinden konuşuyorum.
Geliyor üniversitenin sonuna. Ondan sonra diyor ki ben ne yapacağım? Bu noktadan sonra ne yapacağım? Şimdi ben e, Çukurova Üniversitesi Kariyer Merkezi'nde müdür yardımcısıyım ve üniversitede e, karar verme ve kariyer kararı verme üzerine çalışmalar yapıyorum. Öğrencilerin hep geldiği ve sorduğu soru şu. Ben şimdi ne yapacağım? E sen niye üniversiteye geldin? Niye üniversiteye okuyorsun? Kafa karışık. Bundan sonra ne olacağım? Kimisi benim okuduğum yerin istihdamı yok. Nasıl çalışacağım diyor. Kimisi de tam tersi. Hocam çalışacağım birkaç farklı yer var. Hangisinde çalışacağım? Hep bir kafa karışıklığı var. Şimdi bu kafa karışıklığının altında aslında kurulum yatıyor. Belli bir kurulumla geliyor çocuklar. Ee, bunu da şöyle bir örnekle göstermek istiyorum. Şimdi üniversitede ben çeşitli fakültelerde derslere giriyorum. Ve benim derslere girdiğim öğrencilerin e, önemli bir kısmı tabii ki sayısalda iyi puanlar alarak geliyorlar. Ee, bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Üniversite sınavına girmiş, iyi puanlar almış, e, tercih yapacak aşamaya gelmiş öğrencilerle geçen yıl ben bir araştırma yaptım. Yaklaşık üç yüz kırk dört öğrenciyle bir çalışma yaptım. Bu çocuklara şunu sordum. Üniversiteyi tercih ederken, üniversitede bir bölüm tercih ederken ya da tercih yaparken neyi dikkate alıyorsunuz? Çok beklenilecek bir şekilde yüzde elli yedi oranında çocuklar dediler ki bölüm meslek. Ne kadar güzel. Olması gereken bu. Fakat benim kafama takılan diğerleri. yüzde on dokuzu dedi ki, önemli bir rakam. Neredeyse beşte biri. Diyorlar ki bölüm önemli değil. Benim kafamda bir üniversite var. O üniversiteye gideyim de ne okuduğumun anlamı yok. Ne kadar tehlikeli. Beşte bir öğrenci. Daha da beteri var. Yüzde on üçü de diyor ki üniversite de önemli değil. Kafamda belli şehirler var. Onlar da genelde bizim Adanalılar için İstanbul, Ankara, İzmir. Oraya gideyim de hangi üniversitede olursa olayım, hangi bölümde ok- okuyumsam okuyayım. Geleceğini şehre bağlıyor. Peki niye bu şehir? Onun da cevabı enteresan. Arkadaşlarım orada. Sevgilim orada. Ya da o şehrin imkanları daha fazla. O kadar dar kapsamlı düşünüyoruz ki dört yıl, önümüzdeki dört yılı nasıl geçireceğimi o kadar odaklanmışım ki o dört yıldan sonra ne yapacağım belli değil. Ne zaman ortaya çıkıyor? Son sınıfa geldiğinde ben şimdi ne yapacağıma dönüyorum. Tekrar önceki konuya dönelim. Şimdi ben e, girdiğim sınıfların önemli bir kısmında çocuklar belli bir e, yüzdeye girmişler. Sayısalda önemli netler yapmışlar ve üniversiteyi kazanmışlar. Fakat ben her sene okulun başında bu çocuklara ekranda görmüş olduğunuz soruyu sorarım.
Bir okuyun. Soru aslında öyle büyük bir e, karmaşa gerektiren bir soru değil. Öğrencilere otuz dakika süre veririm. Her sene. Derim ki bu soruyu kim çözerse, ilk çözen değil, kaç kişi çözerse çözsün, ekstradan vize notu vereceğim. Her sene otuz dakika sürenin sonunda yetmiş seksen kişilik sınıftan sadece bir öğrenci çözebilir. Bunlar sayısalda yüksek puanla gelmiş öğrencilerdir. E, iki bin sekiz yılıydı, rekor kırdılar. yüzde yüz başarı sağladık. Yani bir değil iki kişi oldu. Şimdi ben buna bir gün çok üzüldüm. Dedim ki arkadaşlar siz sayısalla gelmiyor musunuz buraya? Yüksek puanlar almıyor musunuz? Nasıl oluyor da bu problemi çözemiyorsunuz dedim. Öğrencinin bir tanesi bana işte o sarsıcı cevabı verdi. Dedi ki hocam biz okulda, dershanede sürekli soru çözüyoruz. Ben binlerce soru çözmüşümdür. Sınavda sorular karşıma geldiğinde soruyu düşünmeye gerek yok. Çöze çöze zaten otomatiğe bağlamışız. Çıkan soruları çözüyoruz, mantığını anlamıyoruz. Mantığı önemli değil. Önemli olan cevabı. Zaten derste herhangi bir soru sor, hocam şıklar ne diye soruyorlar. Hayat bize şıklar mı veriyor? Şimdi PISA sınavından bahsettik. PISA sınavı çok önemli bir sınav. on beş yaş civarındaki çocukların akademik bilgiyi hayatta kullanabilmelerini ölçen bir soru, sınav. Önemli bir sınav. Sadece ezber bilgiyi ölçmüyor. Bunu kullanabilmemizi ölçüyor. Türkiye yıllardır kırk, kırk bir, kırk ikinci sıralarda devam ediyor. Ee, sayı bence burada önemli değil. Bence daha enteresanı ne biliyor musunuz? Şimdi bu e, PISA sınavında işte matematik, fen, okumayı anlama ve problem çözme, yaratıcı problem çözme seviyeleri ölçülüyor çocukların ve toplamda altı seviye var. Toplamda altı seviye var. Bu altı seviyenin ikincisine çıkamayan, bakın altıncısı, beşincisi, dördüncüsü, üçüncüsü değil, İkincisine çıkamayan öğrenci sayısı Türkiye'de matematikte yüzde kırk iki. İkinci basamağa ulaşamıyoruz. Az önce Gökhan Hocam söyledi, çok ilginç bir bulgudur. Sadece problem çözmede ilginç bir farklılık var. Yaratıcı problem çözmede. Diğer hepsinde mesela Anadolu Öğretmen Liseleri açık ara daha yüksek puan alırken Türkiye içerisinde karşılaştırma yaptığımızda meslek liseleri, bu arada endüstri meslek liseleri değil, teknik liseler. Teknik liseler okuma, yazım, okumayı anlama, fen ve matematikle karşılaştırıldığında yaratıcı problem çözmede daha iyiler. Sebep? Sebep şu, bir endüstri meslek lisesi mezunu olarak ben de bunu gururla söylüyorum. Daha uygulamaya yönelik dersler alınıyor. Çocuklar onu pratikte uygulamasını yapıyorlar. Ezber öğrenme yapmıyorlar. Bu, bu çocukların yaratıcı problem çözmelerinde daha faydalı olmuş olabilir.
Şimdi benim çalışma alanım kariyer e, gelişimi ve mesleki gelecek olduğu için oraya bir vurgu yapmak istiyorum. Bir insanın doğru bir gelecek oluşturabilmesi için, doğru bir kariyer gelişimi yapması için üç temel unsur vardır. Bir, kendini doğru tanıyacak, kendi ilgilerini, yeteneklerini, becerilerini bilecek. İki, elindeki seçeneklerin farkında olacak. Seçenekler nedir? Neyi seçebilirim, neyi seçemem? Hangisi bana uygundur? Ve üç, karar verme becerilerini gelişmiş olacak ki bunların arasında doğru eşleştirmeyi yapabilsin. Yoksa nasıl oluyor? İşte arkadaşlarım orada okuyor, ben de oraya gitmek istiyorum gibi bir şey oluyor. Şimdi e, biz bunu okullarda rehberlik çalışmalarıyla ya da derslerin içerisinde giydirilmiş e, çeşitli müfredat programlarıyla kazandırmaya çalışıyoruz. Ama ortada kuramsal bilgi var. Sadece bilgi yüklemeye çalışma var. Şimdi bir bakalım. Günümüz dünyası bugün de çok bahsedildi. Teknoloji üzerine. Yani bugün her evde e, bilgisayar, çocukların elinde bir, e, mutlaka smart akıllı telefonlar, tablet bilgisayarlar var. Ve bu tablet bilgisayarlar, e, internet korkunç bir e, sıkıntıyla karşı karşıya kalmamızı sağladı. İnternet bağımlılığı, oyun bağımlılığı, bilgisayar bağımlılığı diye bana da çok geliyor. Ben psikoterapistlik yapıyorum. Bu konuda bana o kadar çok şikayet geliyor ki bu çocuk artık ders çalışmıyor, okula gitmiyor, internet kafeden çıkmıyor ya da gece uyumuyor diye. Demek ki ortada böyle bir sorun var. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Böyle bir sorun varsa buna tukaka deyip bunu yok sayıp işte çocuğun elinden interneti alıp bilgisayarı kapatmak, kırmak yerine acaba biz bunu eğitimde işe vuruk bir hale getirebilir miyiz? Benim daha çok düşüncem bu. Tabii ki Türk Milli Eğitimi çok önemli bir atılım yaptı. Dedi ki biz bir proje geliştireceğiz, okullara teknolojiyi getireceğiz, okullara interneti getireceğiz, çocukların eline tabletler vereceğiz. Güzel, niyet güzel. Ama siz o tabletlerin içini doldurmazsanız, o çocuklara o bilgisayarı kullanma kültürünü vermezseniz acaba ne olacak? Şimdi sizler de belki oynamışsınızdır. O kadar çok bilgisayar oyunları var ki. Yani strateji oyunlarından tutun işte şehir, köy kurmalar, işte hayvan beslemeler. Çok fazla oyun var. Benim burada şöyle bir hayalim var. Madem bu çocukların böyle bir oyun merakı var. Çok güzel açıkladı arkadaşlarımız bugün. Çocukların bilgisayar merakının altında yatan etkenleri. Acaba biz bu etkenleri eğitim öğretim için nasıl kullanabiliriz? Çocukların geleceklerini kurmaları için nasıl kullanabiliriz? Biz çocuğumuzu yabancıların oluşturmuş olduğu, onların zamanını ve parasını almaya odaklı oyunları acaba onlara bir şeyleri öğretmek için kullanabilir miyiz? Şöyle bir e, önerim var sizlere.
Ee, bu benim hayalim. Bir program geliştirebilsek, bir oyun programı. Ben adını Geleceğimin Oyunu koydum. Bu oyunda çocuklar avatarlarını seçseler, bu avatara bir meslek edindirseler, bu avatarın mesleğine göre günlük yaşamda, sanal alem içerisinde bir mesleğin yapması gerekenleri yapmak zorunda olsalar, bunu okulun müfredatına bağlayabilsek. Yani örneğin çocuk avukat olsun. Bir avukat ne yapması gerekiyorsa günlük hayatta bir avukatın yapması gereken görevler, sahip olması gereken beceriler, bunların üzerinden çocuğa e, oyun oynatsak ve bu oyunu da bir e, ders e, puanı olarak karşılık bulsa, acaba biz bu işi tersine çevirebilir miyiz diye düşünüyorum. Evet, e, gelecek elimizde. Farkında mıyız? Biz klasik eğitimi nasıl düzeltiriz diye düşünürken çocuklar başka alemlerde başka şeylerin peşindeler. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.